Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi'nden herkese mutlu geceler diliyorum. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde son 16 eşleşmelerinin ilk ayağı bugün oynanan mücadelelerle tamamlandı. Biz de bu videomuzda ülke puanı sıralamasında ne gibi durumlar ortaya çıktı, bunlara birlikte bakış atacağız. 8. sıradaki Belçika'dan başlayarak 12. sıradaki Norveç'e kadar irdeleyeceğiz. Tüm takımları, hangi ülkenin hangi temsilcisi kaç puan aldı bu hafta, kimlerle mücadele ettiler, bu konulara değinmeye çalışacağız. Videoya geçiş yapmadan önce kanala abone değilseniz abone olarak bize destek vermeyi lütfen unutmayın. Ayrıca videodan memnun kalırsanız da beğenilerinizi rica ediyoruz. Yeni bir özellik geldi, hype özelliği. Eğer ekstra bir memnuniyetiniz varsa videoyu da hype'larsanız çok mutlu oluruz. Buyurun Belçika kısmıyla devam edelim. 8. sıradaki Belçika'nın ilk temsilcisi Club Brugge, onlar Aston Villa'ya karşı iyi bir oyun ortaya koysalar da skor olarak 3-1'lik mağlubiyette sahadan ayrıldılar. Turu artık zora soktuklarını söyleyebiliriz kendi adlarına. İkinci mücadele İngiltere'de oynanacak tabii ki. Burada Kulüp Brugge'un artık neredeyse veda ettiğini söyleyebiliriz. 3-1'den geri dönmesi Aston Villa'ya karşı oldukça zorlu olacak ancak bu sezon iyi bir hikaye yazdıklarını rahatlıkla söyleyebiliriz. Herhangi bir ülke puanı da kazanamadılar. İkinci temsilcileri Cercle Brugge'a geçtiğimizde onların tarafında inanılmaz bir sürpriz yaşandı diyebiliriz. Jagiellonia Białystok takımına karşı sahadan 3-0'lık mağlubiyetle ayrıldılar. 70. dakikadan itibaren arka arkaya kalelerinde gördükleri gollerle birlikte herhangi bir ülke puanı kazanamadılar. Polonya temsilcisinin son 16 turunda bir Belçika temsilcisini bu hale getirmiş olması da oldukça sürpriz olarak ön plana çıkıyor. Gecenin belki de en önemli sürprizlerinden birine imza attı Polonyalılar. Belçika bu hafta herhangi bir ülke puanı kazanamadı dediğimiz gibi. Şimdi devam edelim 9. sıradaki Çekya'ya. Çekya'nın tek temsilcisi Victoria Pilsen. Onlar adına çok dramatik bir mücadele olduğunu söyleyebiliriz. Karşılaşmayı izlemeye, takip etmeye çalıştım. Lazio'ya karşı belirli noktalarda iyi oyun ortaya koyduklarını söyleyebilirim rahatlıkla. Ancak maçın içerisinde çok kırılma anı yaşandı. Lazio'nun 9 kişiyle 90+6. dakikada ikinci golü bularak öne geçtiğini, 90+1. dakikada Victoria Pilsen'in bulduğu golün iptal olduğunu, geçerli olmadığını belirteyim. Victoria Pilsen burada Avrupa macerasını çok zora soktu. Bizim için oldukça güzel bir durum tabii ki bu. Ancak kendileri adına çok şanssız bir gece yaşadıklarını söyleyebilirim. Herhangi bir ülke puanı da kazanamadılar. Şimdi Çekya'dan geçelim bize, Türkiye'ye bakalım. Bizim tek temsilcimiz bildiğiniz gibi Avrupa Ligi'nde mücadele eden Fenerbahçe'ydi. Sarı lacivertliler son 16 turunda İskoçya temsilcisi Rangers'la karşı karşıya gelecekti. Bizim maçtan umudumuz oldukça yüksekti. Dün yayınladığımız videoda Fenerbahçe kupaya uzanırsa kaç ülke puanı getirir gibi bir konsepti sizlere aktarmaya çalıştık. Tabii ki burada simülasyonlar üzerinden Fenerbahçe'yi finale ilerlettiğimiz bir durum vardı. Yorumların altında birçok kişinin maalesef hala görüyorum inanılmaz eleştirileri, bizim takımımız kazanamaz, bunlardan bir şey olmaz vesaire vesaire gibi yorumlarını görüyorum. Arkadaşlar biz burada herhangi bir takımı kayıran, herhangi bir takımı ön plana çıkaran ya da arka plana atan bir konsept benimsemiyoruz.
Tüm takımlarımıza aynı şekilde yakınız. Çünkü bizi Avrupa'da temsil eden her Türk temsilcisinin arkasındayız, destekçisiyiz. Lütfen bu konuyu farklı noktalara çekerek videoyu bağlamından saptırmayın. Bunu rica ediyorum sizden. Çok teşekkür ederim. Şimdi dönelim mücadeleye. Fenerbahçe Rangers'a karşı sahadan 3-1'lik mağlubiyetle ayrıldı. Muhtemelen birçoğumuzun aklında Fred'in eksikliğinin inanılmaz bir şekilde hissedildiği vardır zaten. Mourinho'nun oyun planının çok tutmadığını, Rangers'ın ise geriden oyun kurarak 2 pasla 3 pasla bizim kalemize doğru rahatlıkla indiğini gördük. Fark daha da fazla olabilirdi. Bizim kaçırdığımız birkaç gol pozisyonu var ancak hak eden tarafın Rangers olduğunu söylersek çok yanlış olmayacaktır. Zannediyorum herkes hemfikirdir. Maalesef bizim bu noktalarda beceremediğimiz bir durum var. Bu Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, Başakşehir her biri için geçerli. Biz bir aşamadan, bir eşikten sonrasını maalesef beceremiyoruz. Bu noktada temsilcimiz Fenerbahçe'nin turu zora soktuğunu, herhangi bir ülke puanı getiremediğini tabii ki söyleyelim. Deplasmanda oynanacak ikinci karşılaşmada umuyorum ki avantajlı bir skoru alabiliriz. Turu biz geçebiliriz ancak bu işin oldukça zor olduğunu düşünüyorum. Umuyorum Fenerbahçe bizleri şaşırtır. Bu arada yenilginin sebebi sizce nedir? Onu da aşağıda yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi geçelim Türkiye'nin ardından 11. sıradaki Yunanistan'a. Komşu bu sezon inanılmaz bir çıkış yapmıştı ancak bu çıkışa Olympiakos imza atmıştı en yüksek katkıyla. Panathinaikos bu hafta onları geçmeyi başardı. Olympiakos Bodo Glimt deplasmanında sahadan 3-0'lık mağlubiyetle ayrıldı. Herhangi bir ülke puanı kazanamazken hiçbir varlık gösteremediklerini de belirteyim. Ancak ikinci temsilcileri Panathinaikos bir sürprize imza attı diyebiliriz. Bu sezon iyi işler çıkaran Fiorentina'ya karşı 3-2'lik galibiyetle sahadan ayrılan Panathinaikos 500 ülke puanı katkısı sağladı. Ayrıca az önce bahsettiğim gibi Olympiakos'un bu sezonki katkısını geçmeyi başardı ve liderlik koltuğuna oturdu. Kendi ülkesi adına 4250 ülke puanı katkısı sağlamış oldu. Yalnızca tek başına Panathinaikos, bu bilgiyi de ekleyelim ve bir diğer ülke olan Norveç'e buyurun geçiş yapalım. 12. Norveç'in iki temsilcisi hala yoluna devam ederken bu sezon ülke puanı katkısında 6000 puanlık bir katkı sağlamayı başaran Bodo Glimt var. Az önce bahsettiğim gibi Olympiakos'u kendi evlerinde 3-0 geçerek resmen turu ceplerine koydular diyebiliriz. İkinci maçta oldukça rahat bir şekilde Yunanistan'a gidecekler Norveç temsilcisi. 3-0'lık galibiyet onlara bir 500 puan katkısı sağlarken ülke puanı katkısında da inanılmaz bir seviyeye çıkartmış oldular hem kendilerini hem de Norveç'i. İkinci temsilcileri Molde'ye geçtiğimizde onlar ise Legia Varşova'yı 3-2'lik skorla geçmeyi başarırken 500 ülke puanı da onlar kazandı. Bu hafta Norveç'in 1000 tam puanın tümünü kazandığını görüyoruz. Başarılı bir şekilde ilerliyor aşağıdaki takımlar. Maalesef bizim için çok iyi bir hafta olmadığını söyleyebiliriz. Şimdi gelin genel puan tablosuna bir de bu şekilde bakalım. 8. sıradaki Belçika'nın iki temsilcisinden bu hafta herhangi bir puan kazanamadığını, 9. Çekya'nın ve 10. Türkiye'nin de herhangi bir katkı puanı alamadığını görüyoruz. Tabii bu tabloyu açtığımızda şunu söyleyebiliriz. Artık bu sezon için Çekya'yı geçme ümidimiz oldukça azaldı. Fenerbahçe'nin aldığı sonuçla birlikte ikinci maçta tabii ki her şeye gebe. Fenerbahçe iki farklı ya üç farklı, daha fazla farklı bir galibiyetle turu cebine koyabilir. Ancak koyamadığımız takdirde Çekya'nın üzerinde bu sezonu Alamayacağımızı net olarak söyleyelim. 11. Yunanistan ve 12. Norveç'in yukarıya doğru çıkışı devam ediyor. Onlar nereye kadar gidecekler, bunu birlikte göreceğiz. Ancak Yunanistan tarafında da temsilcilerinin zorlu mücadeleler oynayacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Norveç tarafında ise avantajlılar. Onlar biraz daha yukarıya gelebilirler. 40.000 puan barajını geçmeleri oldukça olası gözüküyor. Tabii ki eşleşmelerine bağlı olarak bu durum değişkenlik gösterebilir. Birkaç gün içerisinde biz de 10. sırada Türkiye bu sezonu tamamladığında hem önümüzdeki sezonda muhtemel rakiplerimiz kimler olacak, ülke puanını kimlere karşı açacağız, hem de önümüzdeki sezon değil bir sonraki sezon için Avrupa kupalarına kaç temsilci göndereceğiz, nerelerden başlayacağız konseptli içeriklerimizi de yayına alacağız. Bu videoları kaçırmamak için de bildirim zilini aktif edebilirsiniz. Abone değilseniz zaten aşağıdaki abone ol tuşuna bir saniyenizi ayırarak tıklarsanız çok seviniriz. Videoyu bu noktada sonlandırıyorum. Umuyorum temsilcimiz Fenerbahçe önümüzdeki hafta oynanacak mücadelede turu geçmeyi başarır. Kendilerine başarılar diliyorum. Çok keyifli bir akşam olmadı. Bu sebeple keyifli bir videoda maalesef ortaya çıkaramadık. Çeki'yi geçme ya da onlara yaklaşma ümidiyle açtığımız günü maalesef kötü bir şekilde tamamlıyoruz. Belki de futbol tarafında tartışmamız gereken çok farklı noktalar vardır diyeyim. Hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın.